Koronavirüs tedirginliği devam ediyor. Tüm dünya etkilendi. Elbette o etkilenenlerden bir tanesi de Türkiye. Türkiye her ne kadar en az hasarla bu süreci atlatacakmış gibi dursa da vatandaşta bir korku iklimi hakim. Vatandaş tedirgin ve panik havasıyla karşı karşıya. Bir taraftan insanlar evlerinden çıkmıyor. Diğer taraftansa evlerinden çıkanlar da çok kısa süre içerisinde evlerine yeniden girmenin arayışı içerisine girmiş durumdalar. Peki sokaktaki vatandaş, aslında sokaktaki vatandaş diyeceğiz ama bir taraftan sokakta da çok fazla kişi yok. Onlar ne düşünüyor? Vatandaştaki bu panik havası ile ilgili neler düşünüyorlar? Mikrofonlarımızı vatandaşlara uzatacağız.
Paniği normal e, buluyorum yani vatandaş haklı. Yani çünkü e, biraz da geç bildirildi yani.
Hı hı. Ama e, tedbirlerin erken alındığı söyleniyor. Vatandaş neden bu kadar korkuyor? Daha önce alışık olmadığı için mi?
Tabii ki öyle alışık değil yani bu konulara. Artı bir de yani bir sene önceden önlem alınabilirdi. Çünkü e,
Ama virüs çıkalı üç ay oldu. Nasıl bir sene önceden alınacak?
bence Wuhan'da çıktığı anda hemen e, Türkiye'de önlem alınmalıydı. Yani giriş çıkışlar kapatılmalıydı. Bütün sınırlar.
Şimdi dünyanın en hızlı önlem alındığı söylenen ülkesi. Bir taraftan vatandaş dışarı çıkmayarak bu süreci atlatabilecek mi? Ekonomiye de zararı olduğu söyleniliyor.
Çok büyük zararı, tabii ki çok büyük. Çok büyük zararı var. Yani bütün e, işletmeler kapatıldı. Hani işte e, restoranlar, kafeler, e, vatandaşın her zaman e, gidip oturduğu yerler e, kapatıldı. O güzel bir önlem. E, tabii ki ekonomiye büyük bir e, zararı var, yansımaları var.
Biz geziyoruz vallahi, dolanıyoruz. İş yok.
E, tedbir yok mu?
Yok ne tedbiri abi? Tedbir Allah ya. Başka bir şey yok.
E peki ya yakalanırsak virüse?
Yapacak bir şey yok. Allah ne yazdıysa odur ya.
Peki yetkililer önlem alın diyor. Hiç dinlediniz mi yetkilileri?
Yetkilileri önlem alın diyor da şimdi yetkili nasıl bir önlem alak abi? Çıkmayak mı dışarıya? Ekmek almayak.
El, elleri falan yıkayın deniliyor.
He, ellerimizi yıkıyoruz zaten her zaman abi, yıkıyoruz ellerimizi. Sadece şeyden değil ki.
E siz bayağı bir teslim <laughs> olmuşsunuz yani.
Yapacak bir şey yok abi. Allah'a teslim olduk yani.
Peki ne kadar sürer sizce bu süreç?
Bu seneyi herkes unutsun abi. Unutsun yani herkes bu seneyi.
Ne kadar kişi etkilenir? Bir sene çok uzun bir sene.
Herkes etkilenir abi. Dünya etkileniyor. Bir tek Türkiye mi? Biz mi?
Eksiklerimiz oluyor, çıkmadan da olmuyor. Mecbur çıkıyoruz işte.
Peki yeterli mi gerçekten korunmak için bu tedbir?
Değil. Değil. Daha da sıkı yönetim almak lazım.
Hı hı. Siz hiç karşılaştınız mı efendim böyle bir durumla?
Yok, karşılaşmadım ya.
Dünya genelinde ilk defa.
He, yok, karşılaş.
Peki ne tip tedbirler alıyorsunuz?
Vallahi evde işte ıhlamur, limon sıkıyoruz, bir şeyler Uyduruyoruz, işte içiyoruz.
Şimdi uzmanlar evde bile maske ve eldiven kullanın deniliyor.
Doğru, doğru bir şey aslında.
Kullandınız mı?
Kullanmadım ama çok siliyoruz deterjanlarla temizlik. İşte onlarla korunuyoruz. Allah korusun hepimizi.
Amin. Peki vatandaş sizce ne zaman tam olarak dışarı çıkabilir?
Vallahi bilemeyeceğim. Onu
Çevrenizde korkanlar var mı peki? Neler söylüyorlar?
hepimizin içinde bir korku var tabii. Allah korusun birimizi, milletimizi, herkesi korusun.
Yok abi, ne korkacağım ya. Ben tek tabanca takılıyorum. Ama sana bir şey diyeyim mi abi? İnsanlar hani etkilemesi çok kötü bir şey yani. İnsanlar zaten abi yoksul. İş güç yok zaten abi. Bir de bu korona çıkınca abi. Hani ölümler daha fazla artıyor. Bir de Türkiye'ye gelmesi abi hani kötü etkiledi. Cumalara gidemiyoruz abi. Farklı abi ya. Şimdi bir de dükkanlar kapandı. Mesela bizim iş yerimiz vardı. İş yerimizi kapatmak zorundayız.
Nerede iş yeri?
Bayrampaşa'dadır abi.
Ne yapıyordun Bayrampaşa'da iş yeri?
<laughs> Aynen.
Peki sen şimdi dışarıda geziyorsun, tek tabancayım diyorsun, rahat rahat. Peki insanlar da dışarı çıkmaktan korkuyorlar. Buna ilişkin neler düşünüyorsun?
Ya ben onların yerinde olsam abi yani şimdi maskeymiş yok eldivenmiş falan abi bunlar hikaye. Zaten öyle de öleceğiz böyle de öleceğiz. Anladın mı abi? En iyisi abi dışarı çıkın. Gezin abi yani hayatınızı yaşayın. Hayat kısa abi, tadını çıkartırsan mutlu olursun. Tadını çıkartamazsan ölürsün. Kora mora dinlemeyin abi, boş. Yani ben sana bir şey diyeyim mi abi, en kısa yöntem şaka maka bir yana. Yani ama Allah var ya yar ve yardımcımız olsun abi. Hani zor bir şey yani abi ya. Çekilecek bir şey değil.
Siz dışarıdasınız. Büyük bir cesaret, öyle değil mi?
Ne yapayım, mecburen çıkmak zorundayım.
İşlerden dolayı mı?
İşlerden dolayı.
Peki yoğun mu sürecek? Kaç saat sürüyor işleriniz?
Yok, gidiyorum eve.
Hı hı. Vatandaş dışarı çıkmaktan korkuyor. Buna ilişkin ne söylersiniz?
E, alıştık artık. Türkiye burası.
Hı hı. Ama bütün dünya genelinde var.
Çıkıyor. Her gün bir hastalık çıkıyor.
Daha önce hangi hastalıklar çıktı efendim?
E çıkıyor yani. Bir gripti, bilmem neydi, çıkıyor bir şeyler.
Peki alınan tedbirlerle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aldık dezenfektanımızı, kolonyamızı, ıslak mendilimizi. Hepsini aldık.
Bir de eve kapandınız bunun dışında.
Kapandık. Mecburen zorunlu olmasaydım çıkmazdım gene yani.
Evdekiler ne diyor bu sürece ilişkin olarak?
Evdekiler mecburen çıkıyorlar, işe gidiyorlar.
Korku var mı onlarda da?
Yok. Yok, panik yok.
Peki bu yeterli bir önlem mi vatandaşın dışarı çıkmaması?
Yeterli.
Yeterli. Korunur mu vatandaş dışarı çıkmayarak yani?
E tabi.
E, bulaşırsa ne olacak? Evdekileri de bulaştırma ihtimali var bu şekilde.
E dışarı çıkmayınca kimseye de bulaşmaz.
Peki daha önce hiç böyle bir duruma tanıklık ettiniz mi siz?
Etmedim. elli sekiz yaşındayım. Böyle bir duruma tanıklık etmedim.
Genel olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Normal bir durum mu sizce?
Normal değil.
Ama bu devletimizin bize söylediği bu kendimiz için yani bir önlem almamız lazım gerekiyor.
Elimizden geldiğini yapıyoruz yani.
Peki bu yeterli mi dışarı çıkılmaması?
Hayır, bence yeterli değil ama mecburdan çıkıyoruz işte.
Peki dışarı çıkılmaması da bir taraftan ekonomik olarak insanları zor durumda bırakacak deniliyor.
Evet, doğrudur. İnsanlar da bak, bütün şeyler, mağazalar, dükkanların hepsi birbirine bakıyorlar burada insanlarımız. Hani bir, bir yönden zor durumdalar. Doğrusu odur.
Peki ne tip tedbirler alıyorsunuz?
Vallahi bizim mesela elimizi bol bol her gün kolonyayla, sabunla dört beş on kere belki yıkıyoruz ellerimizi. Bundan insanlardan yani karabalığa girmiyoruz. Karabalıktan insanlardan metremizi mesela mesafemizi mesafe bırakıyoruz. Bu kadar yani.
Peki ellerin dezenfekte edilmesi gerektiği söyleniyor.
Ellerimizin mi?
Yıkanması gerektiği söyleniyor bu.
Evet, ellerimizi yani en azından günde on kere sabunla yıkıyorum. Onu devamlı yıkıyorum. Konalya yıkadıktan sonra konalya vuruyoruz yani.
Çoluk çocuk var elbette.
Çoluk çocuk var. Kalabalık değiliz biz kendi evimizde aile olarak dört kişiyiz. Yani hepimiz de her gün temizliği yapıyoruz yani.
Onlar ne düşünüyor bu süreçte?
Onlar da zaten onlar ben şimdi evden çıkmama hanım tutmuş yakamdan bırakmıyordu, çık, çıkma diyor. Me- Mecbur sıkılıyorum içeride. Bir hava alıp şimdi bir saat sonra
Erkeğin de evde durması zor değil mi?
e, evde durmak erken yani bekleyemiyoruz. Zor. Ama şimdi biraz bir saat dolaşıp yine tekrar eve gideceğiz. Nereye mecbur takılacak bir yerimiz yok.
Peki e, bu süreç sizce ne zaman sona erer?
İnşallah yakın zamanda sürer. Eğer milletimiz Cumhurbaşkanımızın söylediği şeyleri tam uygularsa tamamen iyileşir yani ülkemizde. İnşallah biz ölüm neticeleriyle varılmaz yani. Hemen
Şu ana kadar e, bütün Avrupa ülkeleri genelinde, dünyada da çok e, az bir e, ölüm ve e, vaka söz konusu. Bu sevindirici bir gelişme, öyle değil mi?
dünyada.
Evet, dünya genelinde de çok az.
Dünya geneline göre ülkemize tabii ki şükür etmemiz lazım. Binlerce şükür. Yani bu şeye göre, dünya ülkelerine göre bizim ülkemiz çok şükür iyi. İnşallah insanlarımız da devletimizin söylediği tavırları alır. Bu şekilde gider. İnşallah sonumuz iyi olur.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Siz hangi işle meşgulsünüz mesela?
Esnafım, esnafım, oyuncakçıyım.
Esnaf. Hı hı. Peki nasıl etkilendi işleriniz?
Yani şöyle söyleyeyim, yapmış olduğumuz cirolar o kadar komedi ki, yani net bir şekilde söyleyeyim. He, açmasak daha iyi, istirahat etsek daha iyi ama işte umut, işte geliyorsun, açıyorsun, esnafsın, kapalı olmak olmuyor. Ama gel gör ki hani e, çok rezil bir durum. Yani bu durum ne kadar daha böyle devam eder? Görüyorsunuz çarşının halini, sokakta insan yok, çoluk çocuk yok. Yani şu anda iş yapan sektörler gıda sektörü vesaire.
O da çok zaruri olduğu için.
Zaruri olduğu için ben buradan vatandaşlarıma, yani yurttaşlarıma seslenmek istiyorum. Lütfen ihtiyacından fazla ürün almasın kimse. Korkmasınlar, aç kalmayacağız.
Ürünlere fazla talep olduğu için fırsatçılara gün doğuruyorlar. Her şey olağanüstü bir şekilde zamlanıyor. Herkes biraz daha bilinçli olması lazım. Millete, millete, bu insanlara sokağa çıkma yasağı geldiği takdirde ilerleyen dönemde e, virüs sayısı artıp da vaka sayısı arttığında sokağa çıkma yasağı olduğu takdirde insanlara yasağın kapsamını anlatmalılar diye düşünmekteyim. Çünkü insanlar sokağa çıkma yasağı olduğu vakit hani sanki sokağa çıkınca ceza alacağızmış gibi görüyorlar. Halbuki gidecekler markete. Normalde yapmış olduğu alışverişi on dakikada yapıyorsa bir buçuk saatte yapacak. Sıraya girecek, sırasını bekleyecek. Panik halinde insanlar yapmasınlar. Gereğinden fazla kimse alışveriş yapmasın. Bu çok önemli bir nokta. Artı buradan ülke büyüklerine sesleniyorum. Şu güne kadar taahhütlü yapılmış olan köprü, yol, e, hastane, havaalanları gibi e, kurumlara ödenen ödenekleri, ödenen taahhüt bedellerini ertelesinler. Buraya verilen paralar yerine buralara ödenen paralar yine borcumuz borç desinler. Taahhütün sonunda takviyesini yaparız desinler. Oraya ödenen ödeneklerle bugün zaruri durumda olan vatandaşa e, vatandaşlık maaşı versinler. Emekliler vesaire haricinde. Bugün herkes işçi çıkartıyor. Daha dün benim sekiz tane bildiğim arkadaşım işinden çıkartıldı. Patronu haklı. İşinden çıkartılma değil esasında, ücretsiz izin. Herkes ücretsiz izne çıkartılıyor. E bu ücretsiz izne çıkartılan insanlar zaten gündelikçi, yevmiyeli çalışan insanlar. Bu yevmiyeli çalışan insanlar evine yevmiye götüremediği zaman e, bu sefer e, durumlar kötüye sarıyor. Yani buradan da devlet büyüklerime de bir an önce sesleniyorum. Herkese ek e, yani bede, meblağ söyleyemeyeceğim ama insanları ferahlatacak bir şeyler çıkartmaları lazım. Ödeneğe öncelikli olarak vatandaşını ayırması lazım. Vatandaş üzerine düşüreni yapması lazım. Yani şu anda herkes bilinçli olması lazım. Bu iş sadece ağzımıza maske takıp kolonya tüketmeyle olmuyor. Bilinçlenmemiz lazım. Bakın sabah saat dokuzdan beri gelmişiz. Saat kaç olmuş? Siftah yok. Yani tamam, yani bu musibet başımıza geldi ama yani bunu çözmek için herkesin bir araya gelip kenetlenmesi, bilinçlenmesi ve bilinçli hareket etmesi lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Peki kiralarınızı nasıl ödeyeceksiniz? En çok esnafın derdi bu.
Kara kara düşünmekteyim. Kara kara düşünmekteyim. Ev kira, dükkan kira vesaire. Kara kara düşünmekteyim. Hani e, Bunun için ne yapılabilir, ne edilebilir? İşte az önce dediğim gibi devletin ilk önce ödeneklerini vatandaşa ayırıp küçük esnafa falan koltuk çıkması lazım. Yani diyecek ki bu, bu bir ödenek çıkaracak, herkese vatandaşlık maaşı üç aylığını herkese üç yüz beş yüz para verecek, yani misal olarak bin lira verecek. Yani ki adam bir yara, yarasına melhem olsun. Devlet bugünler için var. Eğer devlet bugünler için yoksa yani bir esprisi yok. Hastanelermiş, taahhütlü yapılan yollarmış falan beklesinler. yirmi beş sene bekleyecek ödemesini alırken yirmi beş senenin üstüne üç ay daha beklesin. Sen üç ay beni kolla. Polis nezaretinde bütün e, restoranlara, kafelere dendi ki içeriye içeriye müşteri almayacaksınız. Adamın şimdi restorantı var iki katlı. Yukarıda yirmi masa var, aşağıda yirmi masa var. Adamın dört tane garsonu çalışıyor. Dört tane garson çalışıyor. Adam bunları ücretsiz izne ayıracak. E ben, adam da haklı. Dört garsonun yemiyesi bugün affedersin günlük tanesi yüz lira alsa, yüz elli lira alsa altı yüz lira. Adam şimdi içeriye müşteri sokmadan adama ne diye maaş versin? E, bu durumda o zaman işte devletin o dışarıya çıkan garsona veyahut da e, ona maaş veremeyen esnafa bir şekilde bir şekilde ödenek vermesi lazım. En azından iş yerlerinde sigortalı olarak gösterilen kişileri hani eğer ki izin bunları şey ibraz eder, işveren ibraz eder devlete. Ben şu sigortaları sigortalı çalışanlarıma iki ay ücretsiz izin veriyorum veya bir ay, devlet de o sigortalının maaşına bin lira atar. Yani mesela.
Şimdi bir bu, ikincisi de ev kiraları ile ilgili. İnsanlar içeriye kapanmış durumdalar. İşine gücüne gitmeyen insanlar var. Söylediğiniz gibi işten çıkarılanlar var. Ev kiraları vatandaşın boynunu bükmüş durumda.
Kesinlikle, kesinlikle ev kiraları öyle, krediler öyle. Bugün bankaların kredi kartlarına e, ekstreler e, günü gelince kesiliyor. Şimdi bankalar bugün ekstreleri dondurması lazım. E, gerekirse kartları da kapatması lazım. Kartlar blokeli şu anda e, yani mesela bugün ayın kaçıysa bugün ekstresi kesilecek, kart da kullanıma kapanacak ama ekstre de iki ay sonra ertelenecek. Hani insanlar yüklenip daha çok borçlanmayacak ama bu ayda diyecek ki benim bankaya olan dört bin lira borcum, üç bin lira borcum neyse en azından bankaya ben bunu iki ay sonra bileceğim diyecek. Donduracak yani bir şekilde. Hani bir şekilde küçülmeye gideceğiz ama küçülmeye giderken de dediğim gibi bunu ilk önce devlet olarak e, devlet büyüklerinin masaya oturup bununla ilgili köklü çözüm almaları lazım. Yani vatandaşı mağdur etmemeleri lazım. Vatandaş mağdur şu anda. Şu anda iş yapan kurumlar, e, açık konuşmak gerekirse gıda kurumları. Yalnız bu gıda ile uğraşanlar da suni olarak yarın öbür gün doyuma ulaştı mı herkes evine gereğinden fazla stoğu yaptıktan sonra onlar da duracak bu sefer. Yani o yüzden başında da dediğim gibi tüm yurttaşlarıma sesleniyorum. Lütfen gereğinden fazla alışveriş yapmayın. Gereğinden fazla alışveriş yaparak samimiyetle söylüyorum, fırsatçılara gün doğuruyorsunuz. Korkmayın, aç kalmazsınız. Bu ülkede her şey var.
Bu kadar.
İki yıl yetecek gıda stoğu olduğu söyleniyor.
Ya tabii ki var ya, tabii ki var ya. Biz bereketli topraklara sahibiz ya. Bu bizde, bize yakışmayan bir durum. Şu anda Avrupa'nın bizi örnek alması gerekirken biz Avrupa'yı örnek alıyoruz. Nasıl örnek alıyoruz? Gidiyoruz marketlere saldırıyoruz. Ya bu Avrupa daha düne kadar bizi küçümseyen bir küçümseyen bir şey. Avrupa bugün diyecek ki bak şu Türklere ne kadar edebiyle diyecek. Biz ama kendi kendimize yapıyoruz. Biz kendi kendimize yapıyoruz. Saldırmayacağız.
Peki siz ne tedbirler alıyorsunuz?
Ben daha hiçbir şey almadım. Benim sadece opak jelden hariç tedbirim yok. Ben sadece hijyenime dikkat etmeye çalışıyorum. Ondan sonra onun haricinde günlük yaşamımı stabil bir şekilde devam ettiriyorum. Hani affedersiniz daha gidip de affedersiniz bir marketten evimin günlük ihtiyacının bir gıdım fazlasını almış değilim. Zaten aldırmam da, eşime de tembihledim. Aldırmam da yani yakışmaz bize. Gerek yok, lüzum yok. Hani öyle ola, yarın öbür gün tedbir gereğiyle sokağa çıkma yasağı bile olsa bu sokağa çıkma yasağında sokağa çıkanı içeriye atıp berdest etmeyecekler ki. Nereye gidiyorsun diyecekler, markete gidiyorum. Sana yol mu vermeyecekler? Avrupa'da bile bugün sokağa çıkma yasağında marketler açık, fırınlar açık. Ha ne var? Fırına gidip normalde iki dakikada ekmek alıyorsan şimdi yarım saatte alacaksın, sıraya gireceksin. Olsun. Acımızdan ölmedik ya, bu ne ya? Yani ben burada birkaç esnaf arkadaşımla konuşuyorum. Gıda sektörüyle uğraşıyorum. Biz böyle şey görmedik, yetişemiyoruz diyorlar. Yetişim hayatımızda ya bugün yani ekmek, et, ondan sonra cuma yoğurt, süt, ya, ya komik komik ya.
Çok yoğun bir ekmek talebi var mı? Korku virüsün kendisinden daha tehlikeli öyle sanıyorum.
Tabii ki tehlikeli, tabii ki tehlikeli. Yani insanlar insanlarda hani yakışmayacak bir e, korku var. Yani bize yakışmayacak bir korku var. Yani söze baktığımız zaman herkes elhamdülillah Müslüman, herkes affedersiniz e, yani dinine bağlı, her şey Allah'tan diyor ama hiç de öyle durmuyoruz yani. Hani nedir bu yani? Tamam şer geldi, öyle böyle gelecekti zaten ama bu şerre istinaden de bu kadar olmaz ki. Sen sen yani mukadderat deriz, affedersin. Ee, ya çok komik haller var ya. Ben görüyorum, üzülüyorum. Yani bir yani bize yakışmayacak hal ve hareketler içerisindeyiz millet olarak.
Peki ne zaman bu sürecin üstesinden gelebiliriz? Üç hafta deniliyor ama.
Ya bana bana şöyle soracak olursanız bu sürecin üzeri, ya bu süreç birazcık bir ayı bulacak gibi geliyor. Ama bir aydan sonrasında da zaten havalar ısındı mı bu süreç e, hani bizim ülkemizde her şey çok çabuk unutuluyor.
İnsanlar unutur diyorsunuz değil mi?
Çok çabuk unutuluyor. Bizim ülkemizde affedersiniz gündem öyle böyle değil. Yani yarın öbür gün o kadar çabuk değişir ki. Yani e, bizim şu anda yapmamız gereken dediğim gibi Birazcık daha hijyene e, önem göstermeliyiz. Ha biraz, birazcık da iyi oldu, bakmayın siz. Gerçekten çok iyi oldu. Daha düne kadar umumi tuvaletlere gidip de tuvaleti pis bırakan insanlar bugün ceplerinde kolonyayla geziyor.
Yani zorunlu olarak temiz kalmayı mı öğrendik?
Öğrendik, öğrendik. O da güzel oldu. Bak, hakikaten güzel oldu.
Bir taraftan şimdi gezegenin kaynakları açısından ve varlıkları açısından da iyi oldu deniliyor. Örneğin suların temizleneceği söyleniliyor. Hava kirliliğinin azaldığı söyleniliyor.
Dün bir yerde e, okudum. Venedik'i gösteriyor. Venedik'te kuğu yüzüyor ya, balık yüzüyor ya, şaka gibi.
Dibi gözüküyor balıklar.
Doğa, ya doğa kendi kendini yeniliyor.
Evet.
Bir de biz şu beyin yapımızı yenilesek çok daha güzel olacak.
Biz çok mu direniyoruz yenilenmeye?
Ya biz yenilen, biz birazcık yani ne diyeyim size, hani e, daha böyle şeyiz. E, e, tutucu mu diyelim, bed mi diyelim, onu nasıl adlandıralım bilemiyorum ama yani yakışmayan hal ve tutumlar içerisinde olduğumuz kesin.
Tutucu muyuz?
Ben e, Türkiye'nin, e, Türk insanının bu sınavı e, panik edasıyla değil de daha sakin bir şekilde verip Avrupa'ya örnek olmasını beklerken şu anda Avrupalılar gibi yamyamlaşmamız, bize marketlerde una saldırmamız, makarnaya saldırmamız şahsen bana hicap veriyor yani. Ben
Peki bu sürecin sonunda bir ders çıkarır mıyız sizce?
bu sürecin sonunda bir ders çıkarırız. Çok azmayacaksın derler ya. Çok azmayacağız. Bakın gerçekten çok azmayacağız. Dünya şöyle bir kendine gelip sirkelenmeli. Daha düne kadar o develeri katletti. O develeri, tamam develer fazla olup suyu tüketebilir ama o develeri affedersin azaltmak ihtiyacı duyuyorsan o develeri kesersin, Afrika'daki açlara yollarsın. Sen bugün o develeri takır takır vurdun, öldürdün. Allah sana nusubeti verdi. Allah sana nusubeti verdi. Ne yaptı? Avustralya aylarca yandı. Ha bak bu bize Nisan aylarında dünyanın çoğu yerinde o kadar yanan yangından çıkan duman sel felaketi olarak geri dönecek. Bak bunu size söylüyorum. Dünyada hiç görülmemiş yağmur felaketleriyle karşılaşacağız. Daha bunun şeyi bitmedi. Allah'ın tokadı kesilmedi daha. Devamı gelecek. Gel gelelim Çin'e, Uygur Türklerine yaptılar. Affedersin, yenmeyecek otu <laughs> her haltı yediler. Bak Allah verdi nusubeti. E biz de bundan kendimize pay çıkaracağız. Birazcık daha böyle e, ne diyeyim, yaşantımızı e, inancımıza göre...
Daha mı mütevazı olmalıyız?
E, tabii canım, şımarıklık bizde. Her şeyden önce bizim ülkemizde adalet kavramı bitti. Kimse adil değil. Hiç kimse adil değil. Annesi evladına adil değil. Babası evladına adil değil. Bizim ülkemizde bırakın adaleti, hani kamuyu şunu bunu, biz kendi içimizdeki adaleti yitirmeye başladık. Biz her şeyden önce kendimizi şöyle bir sirkeleyeceğiz.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Telaşa, milletler hepsi telaş içinde. Herkes görüyor sana makarna makarna yüz yetmiş beş lirada oldu, üç buçuk liraya makarna, bütün millet makarna saldırdı. Ben peynir var, süt yok, hiçbir şey kalmadı, marketleri saldırıyor yani bu. Herkes yani aklı, kanaatinde alsa bu kadar zorluk olmaz.
Bir kolonyanın yüz lirayı gördüğü söyleniliyor. Normal mi bu?
Doğrudur. Biliyorsun bizim memleket insanlarımız fırçatçıdır. Bir liralık şeyi beş lira satar, beş lira şeyi on lira satar maalesef. Bu bizim içimizde mi var, mayamızda mı var bilemem artık.
İnsanların stok yapmasını nasıl karşılıyorsunuz?
Ya şimdi bir yerde stok, yani kişisel olarak değil de doğru bulmuyorum ben. Doğru bulmuyorum. Çünkü herkes aradığında ayarından alsa bu kadar adam sıkıntı çekmeyiz. Sen rahat olacaksın, ben rahatsız olacak. Sende var, bende yok yani.
Bir bencillik mi söz konusu?
Aynen, aynen. Aynen katılıyorum.
Peki işler güçler nasıl etkilendi bu dönem?
Safe. Ben altmış senenin bu Eyüp Sultan'ın tarihi ayakkabı boyacısıyım. Böyle ilk defa ben bu yaşa kadar adımı durgun olduğunu ilk defa gördüm. Kuş gribi de gördüm, kolerayı da gördüm orada zamanında. elli sene ver, elli sene ver kolerayı da gördük burada anladım. Bu kadar şey yoktu hani.
Zararınız peki nasıl karşılanmalı? Devletten bir talebiniz var mı?
Devlet zaten hangimize yetsin abi? Bizler olmayınca devlet olmaz. Biz devletin bir ferdiyiz. İlla ki elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacak. Yeterim, geçerim, geçinirim yeter.
Peki son olarak vatandaşa bir mesajınız var mı?
Vallahi herkes kendi tekbirini alacak. Bak ben eldivenlerimi taktım, maskemi taktım, kolayımı taktım. Gelen misafirime de, gelen müşterime de onları ikram ediyorum.
Yani normal günde iki bin üç bin lira arası bir iş yapıyorduk. Şu anda altı yüz yedi yüz lira arası dükkanı kapatıyoruz. on ikide kapattığımız dükkanı saat yedi buçuk sekizde kapatıyoruz efendim. İşte öyle, öyle zararlarda.
Peki bu çıkan zararları nasıl karşılamayı düşünüyorsunuz?
Onu patron dükkanı kapatabilirim <laughs> beş altı günlüğüne diye. Öyle biz de işsiz kalacağız. Parasız <laughs> kalacağız abi yani kötü etkiledi bizi. Evet.
Vatandaşa çağrın var mı?
Vatandaşa evden çıkmasınlar abi, kötüye gidiyor çünkü.
E, evden çıkmayınca senin iş aksıyor bu sefer. <laughs>
Haksızsın abi ya, ölüm olmasın da.
Evet, vatandaş sokağa çıkılmaması noktasında, panik havası noktasında işte bunları düşünüyor. İnsanlar sokağa çıkmalı deniliyor bir taraftan ama bir taraftan da virüs korkusu insanları maalesef ciddi anlamda etkilemiş durumda. Şu an itibariyle genellikle bakmak gerekirse bu süreç sona erinceye kadar vatandaşın sokağa çıkma ihtimali de biraz düşecekmiş gibi gözüküyor.